Arıyorum boşalttı orada kişi başı. Ne yapacağız? Bir de polisi mi bekliyor orada?
Polis marketin önündeydi ve hiçbir şey yapmadı.
Peşimizde şu an.
Ya tek başına ne yapabilir ki?
Polis mi peşimizde? Gelsin.
Fren açtı mı?
Aranıyoruz dayıcım.
Her yerde.
Bir alakası yok şu anda.
Keşke siren açma. Ananı ne oluyor? Tünel sonu kapalı, tünel sonu kapalı, ne yapacağız?
Lan!
Kaçmayın, gelin. Kaçmaya çalışmayın.
Oğlum ne oldu? Hadi canım.
Biz niye kaçıyoruz?
Oğlum bizi pusuya düşürdüler. Hayır.
Oğlum biz bir şey yapmadık ki.
Nasıl olabilir? Sıraç bu.
Brain Country Şerif Ofis mesela sağ çekin araçları.
Switch.
Ha?
Sıkma.
Hayır.
Evet, çek sağa. Buradan kaçış yok. Duyuyor musun? Çek sağa. Kapat motoru.
Duyuyorum valla.
Kapat motoru. Motoru kapat.
Oğlum sen manyak.
Oo.
Oha.
Böyle bir şey yok bu arada.
Hayır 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 hayır. Bas bas.
Kapat motoru. Buradan çıkış yok.
Akın sen kaçarsın bunlardan.
Kışkırtıyor seni bak.
Kapat motoru. Haydi bakalım.
Ya hayır. Kapatmam ki. Fren yap. Tamam. Lan. Ne yapıyorsun?
Motoru kapat.
Gözlerim kötü komiserim, gözlerim kötü.
Polis bizi zorluyor, sıkalım mı?
Buradan çıkış yok bak. Sağa çekin motoru.
Daha çıksana, daha çıksana.
Maskeyi kapat, maskeyi
Daha çık, doğru söylüyorsun Akın. Bir saniye müsaade eder misin?
Vallahi siz
Çeksene, bize bir şey yok ki zaten.
Oğlum ben de ateş ettim de biraz o ellerim kirlensin, şu eldiveni çıkarmış.
Tamam.
Şu an GCR'ımız negatif oğlum, durdursunlar bizi, sıkıntı yok. Kaçıyor.
Ya dursana bakalım ne olacak, ne olacak.
Kovalasın işine ya.
Ya ceza yemeyelim sonra. Neyse offroad çıksana. Harbi offroad'a çık bak, gelemezler. Bir tane kaldı arkamızda.
Bizim araçta şu an sıkan yok, biz duralım mı? GCR'ımız negatif bizim. Duralım mı biz? Kaçalmaya devam edelim mi? Kaçıyorum.
Telsizden anons mu geldi?
Ya ben telsiz geçtim.
Durun durun. Patron söyledi, durun.
Çek sağa dur.
Dur.
Aynen.
Sıkmadım.
GCR'ınız negatif durun.
Sakin.
Dur inme dur.
Araca bin, araca bin.
<laughs> Araca bin şimdi. Aha.
Şimdi oğlum sen ne söylüyorsun?
Kapat motoru.
Vallahi kapattım, dursun.
Şoför araçtan aşağı insin.
İn lan araçtan aşağı.
Ben mi?
Evet.
İn araçtan aşağı. Gel bize doğru. Gel bize doğru. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Cesaret yap.
Vlad abi biz polis bu arada.
Sağ koltuktaki. İn araçtan aşağı.
İn lan aşağı.
Gel bize doğru.
Aynen.
Gel bize doğru. Gel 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 gel.
Haberiniz olsun.
Dağın en üstüne doğru çıkın.
Tamam ben aynen.
bir yer bulursanız
Çok kötü patladık.
Söyleyeceğim size geçtiğini.
Tamam tamam.
Gel sen de. İn araçtan aşağı.
Geleyim.
Tamam. Negatif. Negatif. Tamam.
Abi
Komiserim korkumdan kaçtım ya, yanlış anlamayın.
Anahtar, anahtar,
Çıktıysa sizi saldılar mı?
Dursun Cem gidelim mi biz?
Tamam. Şu an biz konum
Mikrofon kalitesi çok kötü biliyorum, kusura bakmayın.
Herkes
Sola bak sola.
İşte böyle götünü koyarlar.
Sola bak, sola sola.
Dursun götünü koyarlar.
Atılacak. Orada.